Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geçiyor diye hakemler. Heh, mahkeme Galatasaray'ın tedbir kararını kaldırdı. Evet. Bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmış olalım. onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi Galatasaray'ın e, otuz Nisan'da seçime gideceğini söyleyelim. Yeni başkanını seçecek. Erman'ı hazırlayalım arkadaşlar, Erman Gülünşen'i. Galatasaray'ın tedbir kararı kaldırıldı. Şimdi onunla ilgili zaten bilgiler de yavaş yavaş gelmeye başlar. Ee, sizinle paylaşmıştım. onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi yapılması planlanan seçime e, tedbir getirmişti. Galatasaray Kulübü iki başkan adayı, iki başkan adayı hem Sayın Öztürk hem Hamamcıoğlu, Sayın Hamamcıoğlu hem de olağan Genel Kurul'un Divan Başkanı Sayın Metin Sinan Aslan da Galatasaray Divan Kurulu Başkanı Sayın Aykut Alp Derkan bu karara itiraz etmişti. onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki bu duruşmada yapılan itiraz görüşüldü ve mahkeme Galatasaray'ın tedbir kararını kaldırdı. otuz Nisan'da yeni başkan seçilecek. Böylece üç gündür işte başkan istifa etmesi lazım seçim için, ne olacak ne bitecek e, durumu da netleşmiş oldu. E, Erman'dan detayları alırız. Cem abi zaten hukuki bir durum bu. Yani çok fazla yorum yapılacak değil mi?
Yani benim zaten o şeylerde hani o işleyişteki bilgim sınırlıdır. Ancak bazı yaklaşımlarda bulunabilirim aklımın erdiğince. Bunlar hukukçuların şey yapacağı şeyler. Bunları söylerken bir konuşmak istemediğim voleybol maçındaki düşürüldüğüm duruma düşmek istemem. Yani. Öyle değil.
<laughs> Onu da yaşadık be Cem abi.
Evet, yaşadık yani.
Vallahi hayat bize onu da yaşadı.
Hakan Karnapoğlu.
Hı. Arkadaşlar Erman'da bir gelişme var mı? Bağlanabiliyor muyuz veya iki dakika mı? Tamam. Ee, Galatasaray'da seçimlerin önündeki mahkeme tedbirinin kaldırıldığını son dakika olarak verdik. Ee, otuz Nisan'da Galatasaray seçime gidecek. İki başkan adayı var. Sayın Metin Öztürk, Sayın Eşref Hamamcıoğlu. E, bugün gazetelerde çok fazla haber vardı. İstifa edersek kaosa gireriz. İşte bu işin sonu yok. İşte elmas kalmalı. İstifa etmezse olmaz. Bu süreç nasıl işleyecek? Galatasaray bu durumdan nasıl çıkacak şeklinde. Ve e, bu kararla birlikte, yani tedbir kararının kaldırılmasıyla birlikte otuz Nisan'da seçim olacak ve Galatasaray'ın yeni başkanını e, seçecek Galatasaray Sarı Kırmızılı Camia. Dönüyorum Erman. E, biraz bekledik Erman'ı. Erman, bilgileri ben az evvel genel anlamda e, mahkeme tedbirinin kaldırıldığını ve otuz Nisan'da seçim olacağı bilgisini verdim. Diğer detaylar için de sözü sana bırakalım.
Serkan Yetkin, çok teşekkürler. Çağlayan Adliyesi'ndeyiz ve onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi Galatasaray'da genel kurul ve seçime getirilen tedbir kararının kaldırılmasına karar verdi. Bu şu anlama geliyor. Galatasaray'da seçim takvimi değişmemiş oldu. otuz Nisan'da Sarı Kırmızılı Camia yeni başkanını seçecek. Saat on birde onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nde başladı.
Duruşma ve yaklaşık elli dakika kadar sürdü. Her iki tarafında avukatları konuyla ilgili gerekli savunmalarını yaptı ve sonuçta mahkeme tedbir kararının kalkmasına karar verdi. Tabii şunu da ifade edelim. İtiraz olarak bir yandan da arkama bakıyorum çünkü Galatasaray Kulübü'nün avukatları ya da herhangi bir açıklama da gelebilir. Ondan arkamı da bir kollamak istedim. Tedbir kararının getirilmesinden sonra şöyle bir süreci özetlemek gerekirse Galatasaray Kulübü iki başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk, bununla birlikte yirmi altı Mart'taki olağan genel kurulun Divan Kurulu heyeti başkanlığını yürüten Metin Sinan Arslan ve Galatasaray Kulübü Divan Kurulu Başkanı Aytekin Alptekin Derkan da bu noktada itiraz edenler arasındaydı ve mahkeme bu itirazı kabul etti. yirmi üç Nisan'da çoğunluk sağlanamazsa otuz Nisan'da Galatasaray yeni başkanlığını seçmiş olacak. E, bu demektir ki artık seçim takvimi aynen aynı şekilde devam edecek. Herhangi bir e, başkan adayı bu noktada e, adaylığını koyamayacak. İki aday var, ya Metin Öztürk ya da Eşref Hamamcıoğlu otuz Nisan'daki seçimde Galatasaray'ın yeni başkanı olacak diyelim. Çağlayan Adliyesi'nde sıcakma, sıca, gelişme sıcak, henüz yeni. Birazdan açıklamalar olması halinde bir kez daha burada olacağız diyelim. Sözü Serkan Yetkin'e bırakalım.
Erman, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar. Dediğin gibi açıklama olursa bekliyoruz. Galatasaray'da mahkeme Galatasaray'ın tedbir kararı kaldırıldı. Seçim yapılacak otuz Nisan'da. yirmi üç otuzdu değil mi? yirmi üç otuzdu. Ee, seçim yapılacak. İki başkan adayı var. Ee, durum netleşti. Ee, Torrent ne olacak peki? Torrent kalacak mı, gidecek mi? Çünkü bugün bir tane haber gördüm. Şimdi Fenerbahçe haberine geçmeden onu da vereyim. Torrent bir şans haberini gördüm. Fanatik gazetesinde de vardı, diğerlerinde de vardı. E, Nelson'un açıklaması. Onu bir verebilir miyiz? Şimdi Torrent kalacak mı, gidecek mi? Bundan sonraki süreçte daha fazla tartışılacak. O belli oldu. Ee, özellikle bu tedbir kararı kaldırıldıktan sonra yeni başkan kim olacak? Torrent'te çalışır mı, çalışmaz mı? Kalır mı, kalmaz mı? Nelson diyor ki Torrent bir şans diyor. Aslan'ın yükselen yıldızlarından Nelson Galatasaray'daki günlerini değerlendirirken Torrent'i çok beğeniyorum. Muhteşem bir teknik direktör ve insan. Kulüpteki oyuncular olarak ona sahip olduğumuz için şanslıyız diyor. Bize çok fazla şey öğretiyor. Kendimizi geliştiriyoruz diyor Nelson Cem abi. Bu arada o Ten Hag'la Torrent beraber çalıştı Guardiola'nın yanında Bayern Münih'te de. Onu da hatırlatmak isterim.
Evet, haberde yazmışlar zaten onu da. Yani şansını bilmem. Yani sporcunun söylediğinden daha önemlisi bizde e, yöneticilerin ne karar veri, verecek olması oluyor. Yani kim seçilecek? Çünkü vaatle geliyorsunuz. Bunları yani burada sonucu Torrent'e bağlamak bizim yönetme biçimimizin kolaycılığıdır. Torrent oynatamıyor diyecekler.
Ya demeyecekler ki biz bu yaştaki Gomis'i aldık, karşıdan karşıya bir kere koşuyor, ikinciyi koşamıyor demeyecekler yani. Niye aldık bunu bilmiyoruz. Kim aldırdı bize bunu? Veya biz fırsatların insanları olduğumuz için yani fırsat transferleri peşinde koşan olduğumuzdan geldi Muhammed Mustafa. İlk dört hafta uçtuktan sonra burada bir kayboldu bize. Niye böyle bir şey oldu diye sormayacak kimse. Niye kayboldu yani? Kayların niye Kanada'da o kadar gol attı da bizde atamadı? İşte geçen sene yüzü dönük oynuyormuş da kaleye.
Güntekin de on bir milyon euroluk Larin bedavaya uçmasın diyor işte.
Uçar.
Uçmasın diyor. Henüz yirmi altı yaşında, gelişimi açık diyor. Dünya Kupası'nda da forma giyecek.
yirmi, yirmi altı yaşında gelişime açık.
Yenileyin şu çocukla diyor mukaveleyi. <laughs> Ya daha genç anlı yani daha
Yani garip. Ya, ya, hakikaten garip insanlar ya. Ülkede çok garip şeyler yazılıyor, çiziliyor ya. Çok garip. İyi bir driplingçi asla değil.
Larin haberine geçtik bir anda.
Ve sırtı dönük oynamayı da bilmiyor.
Hı.
Hani şöyle itiraz, bu yanlış filan itiraz. Değil ya, dedik ya olmaz, hukuka aykırı, şuna aykırı, buna aykırı.
E geldi Merkez Hakem Kurulu yine açıklama yapmadan devam et.
Tamam, tamam anladım. Önemi yok artık. Biz geçmişi değerlendiriyoruz. İtiraz edenler ona da itiraz ediyor. Niye açıklamadınız? Tahkim geldiğiniz anda niye tahkim kurulu demediniz dedik. İtiraz edenler ona da itiraz ediyor. Ya itiraz edenlere bari itiraz etmeyin diyorum ya.
Peki.
Ya itiraz edenlere de itiraz ediyorsunuz. Muhalif olanlara da muhalefet ediyorsunuz. Nasıl düzelteceğiz bu işi biz? Ne diyorsunuz? Yani önce İstanbullular sonra Trabzonlular diyorsunuz kendiniz. Samsunlular, Ordulular, Giresunlular, Artvinliler, Rizeliler, Karadeniz hattı. Dön arkaya doğru. Kastamonulular, Zonguldakları da söyleyelim de boydan boya tamamlayalım bizim <laughs> şeridi, kuzey şeridini. İstanbul zaten İstanbul. Şey hiç saymıyoruz yani sınıra doğru. Kırklareli'ni saymıyoruz orada. Dön içeriye doğru. Öbür sahile dön. Dön içeriye. Ya böyle bir şey kurgulanabilir mi ya? Yani bu mümkün mü? Ya zaten oyun eşitsiz kurulmuş ve bu eşitsiz ilişki İstanbul lehine.